Evet arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Clash Royale'den 3'e 3 kartlarla seçim yapıyoruz. Ve yanımda Hüseyin var. Clash Royale oynuyoruz. Onunla vs atacağız işte. Bu arada aşağıdan kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. İyi seyirler, iyi eğlenceler. Hadi videomuza geçelim. Evet, ilk kartlarımız. Buradan ne seçsek? Zehir seçelim. Buradan Elektro ejderha. Buradan tabii ki de biraz heyecanlıyım çünkü. Atıcıyı seçelim. Buradan prenses.
Bilmem.
Buradan barbarlar seçeceğim galiba. Biraz stres geldi çünkü. Sanırım barbarları seçeceğim. Muaf. Seçtim. Mega Knight seçeceğim buradan. Atak olarak güç lazım. Burada serseriler seçeceğim galiba. Çünkü atak kartımız var da çoğunluk olarak bu olsun. Küçük büyü burada en iyi ne gelebilir, ne gelebilir? Kartopu. Tamam, deste böyle oldu. Neyse, şimdi savaşa başlayalım. Bu arada Clash Royale'daki hesabımın adı Yunus Kralı. Neyse, şuradan Mega Knight gönderelim. Arkadan gönderecektim ama ne yazık ki adam gönderdiği için. İksir golemine karşı Mega Knight. Hadi bakalım. Of. Bugün çok yoruldum. O yüzden bu videoyu çekiyorum. Yoruldum ama siz izleyin diye bu videoyu çekiyorum. Öyle. Aşağıdan kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hem. Oh. Şu an 51 aboneyim. Canlı yayın yapacağım ama onu birkaç hafta sonra düşünüyorum. Öyle. Neyse, şuradan zehir oynayalım.
Bunu yayınlayacaksın değil mi?
Zehir oynasak mı? Yok. Zehir oynamayalım. Zehir oynayalım dedim de oynamayalım şimdilik.
İşte yayınla.
Mega Knight koyalım şuraya. Mega Knight koyalım şuraya hemen.
Yayınlamıyorum.
Ne oynasak?
Yayınlamıyorum.
Serseriler. Serserileri oynayalım. Uf, bir yorgunluk geldi ya.
Şeyleri izlerken.
Oh. Neyse, hemen şöyle. Of, hadi az kaldı canı.
Hayır.
İksir golemi attı. Barbarları atalım hemen.
Yayınlıyor.
Büyü attı. Olamaz.
Ya sen şu minnoşa nasıl siyasi ya?
Hemen şuradan Mega Knight atacağım.
Hadi.
Abi arkadaşlar açılma şuradaki
Hadi bakalım. Hadi. Alırsınız be.
200 en az bir 500 oluyor.
Hadi oğlum, çok kolay. İşte bu. İlk tur bizde. Bu kadar. Neyse, hemen ikinci tura geçelim. Hemen buradan cehennem ejderhası.
Var.
Buradan balıkçı. Buradan iskelet ordusu. Ondan sonra buradan hortum. Buradan kıvılcım. Ondan sonra buradan deprem alacağım galiba. Öyle düşünüyorum. Deprem alacağım. Buradan ismini hatırlamadığım işte şey aldım. İşte sonra da buradan da prenses. Neyse, hadi bakalım. Yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Beğeni atın, abone olun. Paylaşın. Hemen şuradan iskelet ordusu ve kıvılcım. Ama ne iskelet ordusu, iskelet ordusu demişim. Buradan hemen balıkçıyı seçelim. Hadi kıvılcım. İşte bu. Gitmeden önce son gücünü kullandı. Aferin adamım. Aferin benim kıvılcımıma. Hadi bakalım. İskelet ordusu. Kasırga.
Ana kuleyi açtı.
Yandaki şeyleri görmezden geliyorum. Soldan gelen goblinlere.
Ana kuleyi açtı.
Hemen şuradan.
Evet.
Şu an bir yoruldum. Bir yorgunluk geliyor.
Bir ben olacağım.
Yani. Öyle. Ki şuradan kıvılcım atalım hemen. Hadi bakalım. Hadi, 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 hadi. Hadi balıkçı. Kıvılcım. Ölme kıvılcım. Ölme. Ölme. Hayır kıvılcım.
Geri
Öldü. Neyse, şuradan cehennem ejderhası oynayalım. Valkür geliyor.
ederim.
Hemen şuradan iskelet ordusu alsam mı? Hayır.
Dure.
Çünkü Valkür iskelet ordusunu hemen alır.
Dure ederim.
Alan hasarı vuruyor ya. O yüzden o sıkıntı bayağı.
Ben zuretime
Hemen şuradan cehennem ejderhası. Hadi hadi hadi.
ben zuretime kimse sığamaz.
Hadi bakalım. Şuradan köstebeği gönderelim. Ondan sonra şuradan kıvılcım için beklesem mi yahu? Yoksa zor alırım. Hemen şuradan ne alabiliriz, ne alabiliriz? Kıvılcım alabiliriz.
Oyun açmıyor.
Bence kıvılcım güzel fikir. Hem de böyle şeyin sonunda. Hadi yok et. Cellat geldiği gibi gidiyor. Depremle kasırgayı aynı anda kullanacağım.
Nasıl?
Ha, adam göndermedi. Ben adam gönderir diye kasırga attım. Neyse hemen şuradan balıkçı, iskelet ordusu. Hadi. Hayır.
Naneyi yemedim.
Kıvılcım. Hayır hayır hayır. Şuradan kasırga. Ölmeyecek ölmeyecek ölmeyecek. Hadi. Hayır ya. Olmadı. Tam düşündüğüm gibi olmadı yahu. Hadi. Cellat geldiği gibi gidiyor Kıvılcım yüzünden. <laughs> Hemen şuradan iskelet ordusu. Balıkçı. Hadi. Balıkçı. Balıkçı gönderdim mi? Göndermişim. <laughs> Kafa gitti yahu. Hadi balıkçı. Hadi bakalım. Şuradan. Ani ölüme girdik. Şu an ne yapacağız? Kasırga. Valkyrie 2 dakika uzaklaşsın bir. Cellat geldiği gibi gidiyor cidden. Şu an büyük bir iksir kaybı oldu. O yüzden hemen alabilirim de Valkyrie attı. Şu an tahminimce 4 iksiri falan var. O yüzden balıkçı atıyorum önden. Kıvılcım. Kıvılcım büyük bir yarar oldu yahu. Yani Kıvılcım olmasa ben bu maçı nasıl döndürürüm bilmiyorum. Kıvılcım. Hadi kasırga atsam mı? Kasırga atalım. Balıkçı. Ondan sonra şuradan halledersin be. Şuradan arkadan Kıvılcım gönderelim. Hadi. Hadi. Hadi be. İskelet ordusu.
Geldi gibi gidiyor.
Şuradan emoji basalım. Arkadaşlar. Hemen şuradan. Hadi bakalım kasırga. Şuraya deprem. Hemen şuradan. Şuradan hemen balıkçıyı alalım. Çek hadi çek. Çek çek. Çek. Cellat'ı çekme. Dev Goblin'i çek. Niye olmuyor arkadaş? Hadi. Depremden gidersiniz be. Hadi. İskelet ordusu. Hadi. Kıvılcım. Hadi Kıvılcım ne olur. Şov yap biraz. Hadi. Biraz Kıvılcımdan uzak dursunlar yoksa alacaklar. Prenses.
Yani iyi oyunda.
Balıkçı. Hadi. Deprem. Ondan sonra tekrar Kıvılcım. Hadi.
Uzatmalara girdik. Hayır, kaybettik ya. Uzatmalardan kaybettik. Uzatmalar olmazsa belki alabilirdim. Belki o da. Neyse, üçüncü maçımıza geçelim hadi. Buradan Elektro Ejderha. Buradan Mega Knight. Buradan Zehir galiba. Zehir seçeceğim. En mantıklısı çünkü zehir. Buradan boşluk. Buradan Dinamit Goblin'i, ismini hatırlayamadım. Buradan Mega Minyon. Buradan Oduncu. Buradan Serseriler. Balıkçı orada kaldı ya. Keşke balıkçıyı da alabilseydik. Burada balıkçı bize çok işimize yarayacak. Hadi bakalım, hadi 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 hadi. Hadi bakalım. Hadi. Şuradan serserelere atalım. Buradan hemen zehir mi atalım acaba? Ne düşünüyoruz ki? Plan milan yok. Bam bam bam. Bam bam bam. Şaka yaptım. Burada biraz stratejisi lazım. Strateji. Söyleyemiyorum. <laughs> Neyse, ağlamıyorum. Ağlamıyorum, şaka yaptım. Şuradan Mega Knight. Mega Knight hadi. Hadi Mega Knight. Hadi. Hadi. Hadi gidelim. Hadi gidin. Aferin. Aferin oğluma. Aferin. Buradan boşluk gönderelim. Mega Knight hadi. Ölme. Fırına saldırsana Mega Knight. Ne duruyorsun? Mega Knight. Mega Knight. Mega Knight. Mega Knight. Mega Knight gitti. Aha. Hadi bakalım. Buradan hemen ne seçsek ne seçsek, oduncu seçelim bence. En mantıklısı bu. Hadi. Ama zehir de atalım şuraya. İskeletler var da var ya, o yüzden attım. Hadi bakalım. Mega Knight. Şuraya atalım. Hadi. Hadi bakalım. Mega Minyon arkasından gel. Gel bakalım. Wow. Hadi bakalım. Kükreme geldi. Hadi. İnanıyorum, hadi. Elinizden geldiği kadar saldırın. Hadi. Hadi. Hadi oğullarım, hadi. Hadi. İşte bu. Evet arkadaşlar. Buradaki videomuz da böyleydi. Bir dahaki videomda görüşmek üzere.